Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine yeni bir ders videosu çekeceğiz. Tahmin ettiğiniz gibi. Bugün fen bilimlerine bakacağız. Fen bilimlerinden soru çözmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece konulara bakacağız. Sosyal bilgiler dersindeki gibi. O zaman hadi ne duruyoruz, başlayalım. Evet arkadaşlar, ben konumuza omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar ile başlamak istiyorum. O zaman evet başlıyoruz. Omurgasız hayvanlar. Bakın şöyle. Omurgasız hayvanları size söyleyeyim. Ahtapot omurgasızdır. Sinek, kelebek, böcek, akrep, deniz anası, yengeç, solucan ve daha fazla hayvanlar. Şimdi arkadaşlar, omurgasız hayvanlar karada, suda veya başka canlıların üzerinde parazit olarak yaşayabilirler. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdi de omurgalı hayvanlara bakıyoruz. Omurgalı hayvanlar canlıların en gelişmiş koludur. Hepsinin evet. Omurgalı hayvanın canlıların en gelişmiş koludur. Evet arkadaşlar, şöyle omurgalı hayvanları ben size söyleyeyim. Kaplumbağa, boğa, kaplan, timsah, köpek balığı, su aygırı, ceylan, balık, balık mı? Kartal. Bunlar arkadaşlar. Şimdi evet, balık omurgalı hayvanmış. Şimdi arkadaşlar, şimdi balık balıklar olarak ayrılıyor. Hani ismini unuttum, şunu göstereyim. Şu yeşil olan canlının ismi. İsmini unuttum. İşte o yeşil olan canlının ismi, yani ona sürüngenler deniyor. Şu normal kuşa kuşlar deniliyor. Kurbağaya kurbağalar deniliyor. Yarasaya memeliler deniliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise mantarlar konusuna geldik. Mantarların biliyorsunuz ki hem yararlı hem de zararsız yönleri vardır. Bir sürü hastalığa sebep olurlar. Bu mantarların türlerini ben size söyleyeyim. Şapkalı mantarlar, küf mantarı, maya mantarları ve parazit mantarlar. Arkadaşlar küf mantarı zehirli, yani sağlıksız. Parazit mantarı da kötü bir şey, hastalık. Maya mantarları olumlu, şapkalı mantarları da olumlu. Evet arkadaşlar, biz normal hayatımızda yiyoruz. Pizzanın üstüne konulan mantarlar.
Evet arkadaşlar, şimdi mikroskobik canlılara geçtik. Doğada çıplak gözle görülmeyen ancak mikroskop aracılığı ile görünebilen canlılar da yaşar. Bu canlılara mikroskobik canlılar denir. Bu canlılar suda, havada, toprakta veya diğer canlıların üzerinde yaşayabilirler. Evet. Evet. Mikroskobik canlıların en basit grubuna bakteriler diyoruz. Bakterilerin bulunmadığı ortam yoktur. Bazı bakteriler buzullar kadar soğuk bölgelerde yaşayabildiği gibi bazı bakteriler çok sıcak kaplıcalarda dahi yaşayabilirler. Bazı bakteriler yaşamımızda sıkça tükettiğimiz yoğurdun üretilmesinde rol oynar. Bazıları ise hastalık yapıcı etkilere neden olur. Evet, biz bu canlılara, yani bu zehirli olan canlılara ne diyoruz? Paramecium, Euglena ve amip diyoruz. Paramecium, Paramecium, Euglena, amip. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar papatya çiçekli bitkidir mi? Evet, çiçekli bitkidir. Sonra ot çiçekli midir? Hayır, çiçeksiz bir bitkidir. Dereotu, yosun. Bunlar çiçeksiz bitkilerdir. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi su yosunu var, çam. Bakın başlangıç olarak su yosunu çiçeksiz bitki. Domates çiçeksiz. Domates çiçeksiz, çam çiçeksiz, eğrelti otu çiçeksiz, kabak çiçeksiz, soğan çiçeksiz, karayosun çiçeksiz, elma çiçeksiz, at kuyruğu da çiçeksiz. Arkadaşlar bunlar bildiğiniz. Evet arkadaşlar, böyleydi. Evet arkadaşlar, şöyle bir etkinliğimiz var. Etkinlik 16 diyor. Ben bu etkinliği seçtim yapmak için. Aşağıdaki görsellerden hangisinde bakteriler yaşayabilirse altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Hayvanların vücutlarında yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir. İnsanların derisinde yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir. Meyvelerin yüzeylerinde yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir arkadaşlar. Buzulların içerisinde. Evet, orada da yaşayabilirler arkadaşlar. Yani her yere girebilirler bu canlılar. Halıların üstünde evet, su birikintilerinde evet, toprağın yüzeyinde evet, kaplıca sularında. Arkadaşlar kaplıca suları güzel, yani güzel olur.
Kaplıca suları yani ne bileyim. Orası temiz bir alan olduğu için oraya yani bakteri falan girmesine çok imkan yok. Bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.